Merhaba arkadaşlar. Bugün Batu'yla birlikte kent meydanına Minecraft izlemeye geldik.
Evet, izleyeceğiz. Evet, evet izleyeceğiz.
Evet, izleyeceğiz. Çok profesyonel.
Evet, çok iyi.
Evet, bakın. Kent meydanı. Bakın. Dur. Bakın.
Evet, çok güzel. Evet, şimdi yemek yemeye gideceğiz.
Evet, bakın film alanı da burada. Evet. Kanka öyle tutmana gerek.
Evet.
Hı hı. Şimdi arkadaşlar yemek yemeye gidiyoruz.
Evet. Nereden gidiyoruz? Arkadan mı?
Nereden gideceğiz Batu? Yani az sesli konuş.
Evet, şimdi yemek yiyeceğiz. Tamam, şimdi sesli yani.
He.
Yani az sesli deyince ben de az ses anladım.
Azıcık sesli, çok sesli konuş anlamında.
Tamam tamam. Tamam tamam tamam.
Mikrofon bu da yani.
Evet tamam ya.
Hayvana yazık, yazık. Yazık hayvana.
Evet ya, gidiyoruz şimdi. Yemek yiyeceğiz. Löpçük löpçük yiyeceğiz böyle çok güzel löpçük.
Kanka lütfen.
Evet.
Lütfen.
Kaan aşağı inmiş. Heh.
Ha, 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 ha.
Ee.
Bak yayınlayacağım işte.
Bak şimdi sen tut. Sen tut bir ileri.
Ha.
Ama elim mi uçuyor ama? Güzel.
Allah Allah.
Bak şurada Minic'i Donald var, görüyor musun?
Allah Allah. Allah Allah.
Bu arada kalmayabilir oyuncaklardan. Kalmasa da almayız, bir şey olmaz.
Minecraft.
Fazla önemli değil zaten. Değil mi?
Dur biraz yaklaştır mikrofonu da şey biraz kalabalık ya, ses gelmez.
Alayım mı elime?
Al. Ama çok ses çıkartabilir. Böyle tık tık yapma, tamam mı? Böyle sabit tutuyor. Evet. Çok sesli.
Güneş parlar bazen.
Minecraft map'si.
A, arkadaki görüntü.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim ben giderken hiç umudum.
Evet.
Arkadaşlar bir sonraki serüvenden sonra şunu şöyle kapalı
Nasıl kapatılıyor? Ha, böyle kapalı görün, evet.
Açıyorum.
Evet.
Açıyorum.
Ben de.
Açıyorum.
Açıyoruz. Açıyorum değil, açıyoruz. Oh my god. Aa, arkada patates kızartması tarifi yazıyor. Ben kutuyu saklarım ha.
Evet. E...
Patates kızartması tarifi yazıyor burada. Değil mi?
Ya niye bu kadar çok ses var?
Hakikaten ya.
Herkes bağırıyor arkadaşlar.
Evet.
Buna ayrı bir şey yok.
Ben kutuyu biraz şuraya çekeceğim. Çünkü şey yer kaplıyorlar. Çok mantıklı bir çocuğum ya.
Peçete. Ketçap, mayonez.
Bak ha. Heh. Big Mac'i de alayım.
Filmi sosu. Minecraft filmi sosu. Bunu yersek Minecraft filmi alıyoruz.
Evet.
Oy. Minecraft tarifi.
Babam gelirse hemen kapatacağım.
Tadı güzel.
Şeftali ice gibi.
Oy. Oy kankan oy.
Kanka uy. Hem ben de
Kanka üç ekmek var arasında. Hmm.
hem kontrol ediyorum.
Çok güzel. Ha. Ay yiyeyim, köftem kayıyor.
Sosumuzu açalım. Sosumuzu açtım. Bandırıyorum. Bandırdım.
Sos güzel mi? Acaba?
Şöyle çekeyim. Acı sos kanka yeme.
Yemek çok güzel.
Seni yakar bak.
Ya. Fazla acı değil oğlum.
Bak korktum, güvenlik geldi.
O sırada gelen güvenlik. Ve Kaan.
Hep temizlik geliyor. Bir tadım testi.
Güzel. Minecraft menüsü çok güzel.
Tatlı.
Ekmek kaydı, ağzıma süreyim.
Böyle daha şişsin gelir.
Evet.
Şöyle. Ay. Ya her yerim battı ya.
Ha sen ciddisin ya, benimki hiç bakmadım.
Evet, tertemiz yerim.
O yüzden değişik yiyorsun.
Kanka dağılıyor, ben ne yapayım?
Baksana benimki hiç dağılmış mı? Tabii hiç dağılmamış ama.
Yani.
Birazdan filme de gideceğiz. Burada Minecraft patates tarifi de yazıyor.
Hı hı.
Patatesle kömürü ısıtıyorsun sonra şey ya.
Göstereceğim. Deneyeceğim, Minecraft'ta deneyeceğim.
Ya. Mesela bir de McDonald's logolu şey, şey patates kızartması çıkıyormuş.
Çok güzel. Hı. Çok az kaldı benim bitiyor.
Ben burayı hızlı çekme alıyorum.
Hmm. Ekmeğini yemeyecek misin? Bence yeme çok. Hı. Hatta köfteleri alsana. Niye yemiyor musun?
Cem.
Hmm. Benim iki, iki ısırıkta bitecek.
Tek kişilik de var.
Sen tek ısırıkta da ben bayağı bir şiştim şu an. Ondan. Benim arkadaşlar patatesle ice tea kaldı.
Hiç konuşmadan bile anlaşabiliyor. Ne yapayım?
Tamam bence patatesleri dök çünkü şey oluyor. Alamıyorum ben içinden ama sen bilirsin.
Hayır, ben ben tahmin
İyi yedik ama.
Buraya iki x hızı alırsam ne olur? Sesimiz öyle komik çıkar ki gülerler.
He.
O yüzden on x hızı alacağım.
Nerede komik çıksın?
Öyle komik çıkmıyor.
Ha, şöyle
Daha hızlı çıkıyor.
Biliyorum herhalde onu. iki X. Bu zaten benim bak, ne yaptım biliyor musun? Böyle yaptım, böyle yaptım. Yine senin tabağının tadını aldım. Bana peçete vermemişler. O peçeteyi bana ver. Ha. <laughs> Hatırlıyor musun? Me- Mete ile e, şey Bursa Parkur'a gitmiştik.
O kadar yükseklikten korktuk ikimiz.
Böyle.
Seni öldürmeye çalışıyorum.
Hmm, neyle? Oğlum doku doku yemişsin be. Şunlara bak. Bir hmm, yapıyor ya. Ha, gel patateslerimizi bakalım.
Patates defa.
Tarifi de burada.
Bir dakika, bu da
Burada da Minecraft var. O süreyim.
Ya çok acıyor.
Niye?
Kanka burnuma gitmiş sanki iğne batırıyorum ya.
İzi çıkmış. Usul kan. Minecraft almasaydık olmaz çünkü bugün Minecraft günü.
Ha. Minecraft oynuyorum.
Bir şey eksik burada.
Anladı, ben de ketçap almayı unuttum. Neyse patates bitti. O sırada buradaki patates bloku.
Kan.
Ha, blok blok var anlıyorum. O sırada buradaki patates bloğu. Patates bloğuna benzemiyor mu?
Benziyor.
Patates bloğunu yedim.
Ya bu ketçapı kim yapmış?
Ben yaptım. Tadı güzel. Açtın mı?
Patlamıyor bile. Kanka yapış yapış oldu ya. Arkasında bir şey var.
Bir şey bulaşmış. Bir şey bulaşmış böyle. Oğlum yapma. Yanarsın. Yapma. Ha, öyle bandırıyor.
Acı biber.
Sen ciddiyesin.
Pul biber. Pul biber. Pul biber.
Ben de bandırdım arkadaşlar. Ben de bandırdım şüpheli. O sırada banan yer. Ben sadece bunu içeceğim.
İzmir arkama balık kesin.
Bir kereydi bir kere.
Bu benim. Bu benim.
Bir kere. Sen de bana bir tane almıştın, ben de bir tane almıştım. Ödeştik, ödeştik. O zaman öndeki bebek.
Hiçbir şey.
Olsun. Bak benim yarısını bitirmişim. Kaan'ınki daha burada. İçsene oğlum ya. Niye içmiyorsun o zaman?
Ben yolda içiyorum.
Ben de. Böyle bir yere giderken.
Kanka. Yok yok.
Ne oldu? It cheese biz.
Ama ilk önce
<laughs>
İlk önce kayıtlara sesime bakmam lazım.
Et cheese biz. Et cheese biz. Bak et cheese biz.
Aa evet etçiyim biz. Reklamı okuyor arkadaşlar.
Et cheeseburger.
Etçi.
Cheeseburger. Cheeseburger. Böyle. Ham ham ham. Niye gösteriyorsun onlara ya? Şaka şaka. Bak orada ne yazıyor? Daha güvenli Bursa.
Bursa. <laughs>
Daha güvenli Bursa.
Kanka bu arada bir blok bir metre oluyor yani. O küçük şey blok olmuyor. Minecraft'ta.
Ya illa açıklamak zorunda mısın? Ya ben gerçek hayattaki blok diyorum, onu küçük blok. Bak adam elinde mavi poşetle gidiyor.
Gerçek hayatta
Ay ben bunu daha içemeyeceğim.
bakayım bir.
Sen sen içecek miydin? Sen içecek misin? Hepsini. Ben de içeceğim. Ne zaman
Sen yemek yiyeceğini bunu içtiğin için
Ne alaka? Ben yemeğimi de bitirdim. İçeceğimi de bitirdim. Sen patatesini de bitirdin. Ve sen de en sonunda o sırada güvenlik arkadan kameraya böyle bakmıştı. Hemen kapatın diye. O sırada Kaan'la
yok değil mi arkadaşım yok.
o sırada Kaan'la ben aynı anda yaptığım şey. O sırada
Kanka adamlar niye bakıyor? <laughs>
ben mi bakıyorum adamlara, onlar çocuk. Başka bir şeye benziyor. Ama güzelmiş. Biliyor musun ben, ben ilk defa Big Mac yedim.
Ben de
Ha. <laughs> Ben hiç McDonald's yemiyordum.
ben yiyorum.
Ben yemiyordum.
Ben McDonald's'ta double chicken double chicken ne yiyorum?
Ben hiç McDonald's izin vermiyordu annem bana. Hep K F C yiyordum. Bu arada ben bu kutuyu götüreceğim ha eve. Çok güzel bir kutu. İçine oyuncak falan konulur bunun.
Kanka
Benim annemle senin annen konuşuyor, benim babamla senin baban konuşuyor.
Oha.
Oğlum ikisi de renkleri aynı. Annemizinkiler beyaz, babamızınkiler de siyah. <laughs> Ne? Ne oldu?
Siyah. Kaçırmışım.
Mavi. Ama çok güzel bir uyum değil mi? Anlaşmışlar geldi biz beyaz giyelim diye. Şimdi sinemalarda. Bak ha, şimdi sinemalarda.
Kanka dört Nisan'da çıktı, nasıl oynamalarda?
dört Nisan'da sinemalara geldi. dört Nisan'da çıkmadı Kaan. dört Nisan'da sinemalara geldi. Ağzını yiyeyim seni. Bu sefer gerçekten ağzını yiyeyim. Oğlum ağzından nasıl düşürmeyi becerdin ya? Ama oluyor öyle şeyler. Daha çok az kaldı bak.
İsmail Y K.
Ne alaka? <laughs> Durduk yere niye İsmail Y K? Ben bu kutuyu eve götüreceğim ha. Ben bakacağım.
Arkadaşlar Batuhan'ı götüreceğim kutu.
Aa buldum nasıl yapıldığını. Kaan böyle yapıyorsun.
Daha yeni.
Ya sus, senden daha iyi biliyorum.
Kanka oyunu bilmiyor musun sen?
Bilmiyorum sus. Ay olmuyor bu. Ya bu niye olmuyor, bir şey yap. Ağzını yiyeyim Kaan, bir şey yapsana. Kaan niye bir şey yapmıyorsun ya? Ya Kaan bir şey yapsana. Niye ne duruyor? Al yap, nasıl yapılıyor? Bak onu şey yapacağız. Geçmiyor oradan. Yapamadım.
Çünkü geçmiş, geçmez oradan, geçmemiş lazım.
He, şunu bükmemişiz ki.
Ha.
Hmm.
I Q seviyemi düşürme lütfen.
Ben mi? Tamam. Hangisi benimdi? İçeceklerden.
Hakan.
Ha oldu. Teşekkür ederim. Ben bunu da yapayım. Ağzını nasıl yaptın? Heh, şimdi oldu. Az önce yapamamışım. Bekle, şimdi yapacağım. Bekle, yapacağım yapacağım. Olacak. Ha tamam. Ama niye pırtladı bu ya?
Fırtladı.
Bak kanka.
Kanka ben bakıyorum ya.
Bükülme yerlerine bak.
iki yüz kırk sekiz numara. Yaptım. Yaptım.
Evet arkadaşlar, burada bir şey başardım.
Bacardı. Bacardı. La? La bunu içine koymayı unuttum.
Aa!
Sen de mi unuttun? Ama güzelmiş lan kutusu.
Kanka easy peasy bak, easy peasy.
Ben de öğrendim öğrendim Kaan. Kaan öğrendim ben de. Çok güzelmiş lan kutusu bu arada. İyi ki Big Mac almışız büyüklerinden. Ay çok güzel. Benim bitiyor, çok az kaldı. Güvenlik bana söyledi ya arkadaşlar söyledi. Nasıl yaptım biliyor musun güvenlik? Böyle dokundu bana. Arkadaşına söyle. E, burada çek çekim yapmak yasak dedi. Sonra ben sana söyledim. Oğlum, ama dokununca altıma bir sıçtım var ya, sanki kaçırılacağım sandım. Ama öyle böyle değil. Bak sanki dokundu, bir de eli siyah böyle. Eldiven giymiş. Lan ne oluyor? Arkama bir döndüm. Adam bana böyle bakıyor. Ben bitirdim. Böyle bak. Bakmış hiçbir şey yapmıyor, böyle tutuyor bir de. Döndüm arkama. Adam arkadaşına söyle burada çekim yapmak yasak. Ben de tamam dedim.
Çok sesli.
Güneş parlar bazen.
Minecraft map'i.
A abi de
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim.
Abi sana söyledim. <laughs> Bitirdim. Ah. Kutumu alayım.
Bitirdim.
<laughs> Kutumu al sen de hadi gidelim.
Ay.
Oğlum benimkini abla aldı. Bekle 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 bekle.
Kanka, kanka sen sen bunu al, ben de kamerayı alayım.
Ya bekle. Aldım, nereye koyayım ben bunu? Kalsın, abla alıyor zaten burada.
Arkadaşlar birazdan görüşürüz. Sen devam et.
Gözükmüyor, görüyor musun?
Ben çekeyim.
Dünya boyutu. Evrendeki en büyük kum havuzudur.
Kum havuzu.
Destansı hikayelerle doludur.
Yükleniyor Minecraft.
Milyonlarca, milyarlarcasıyla.
Java.
Hı hı.
Ha, hemen söyleyeyim. Bu hikaye her şeyiyle bana ait.
İyi.
Benim adım Steve. Çocuk yaşımda madenlere ilgi duyardım.
Evet arkadaşlar.
Evet. <laughs> Evet, film çok güzeldi.
Filmi izledik. Neye bakıyor? Nereye bakıyor?
Son sahneye de baktık, bekledik bayağı.
He. Görürsünüz. Şimdi göstereceğim size.
Evet, evet göstereceğiz.
Şimdi bak göstereceğim bak böyle. Ee,
Oo.
Başla başla.
Ha?
Sen de kimsin?
Benim adım Steve.
Son sahne. Evet.
Merhaba, rahatsız ediyorum. Eskiden bu burada yaşıyordum ve adım da Steve.
Aa, Ardiye'deki sandığı mı soracaktınız?
Ho ho, yaşa! Kaybolmadığına çok sevindim.
Aa, geçin içeri. Bu arada adım Alex.
Alex, çok memnun Şiko.
Steve ve Alex.